Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün önemli bir konuyu işleyeceğiz. Bugünkü işleyeceğimiz konu algoritma mantığı nedir? Programlamadaki algoritma sistemi nasıl oluşturulur? Bu programlamadaki algoritma sistemini oluşturduktan sonra adımları oluşturup yazılıma geçimi nedir? Bunu bahsedeceğiz. Bugünkü yapacağımız ders algoritma mantığını temelde anlatmak, basit bir algoritma oluşturmak, basit bir algoritma oluşturduğumuzda kodlar halinde sisteme kod moduna geçirmek, yani kod, kodlamasını yapmak. Bugünkü yapacağımız örneğimiz çok basit bir işlem. dört işlemi yapan bir program yazacağız arkadaşlar. Kavramanız açısından bunu yapacağız. Bunu yazarken de ilk başta bir akış diyagramı oluşturacağız. Yani programı nereden başlatacağız, ne yapacak, adım adım bunları yazacağız. Adım adım yazdıktan sonra programın algoritma mantığını oturtacağız. Yani nerede if kullanacağız ya da sorguları nerede yapacağız, bundan bahsedeceğiz. Örnek olması açısından da hemen ekranda bir tane basit bir e, algoritma grafiği görüyorsunuz arkadaşlar. Anlamanız açısından bunu hemen bir anlatayım basit olarak. Örneğin hayatımızdaki yaptığımız şeyleri bir problem olarak düşünürsek eğer, düşünelim bugün evdeyiz ve ne yapmak istiyoruz? Bugün ne yapmak istiyorum sorusuna kendi kendinize bir cevap verip bir algoritma oluşturmuşuz. Basit olarak dışarı çıkmak istiyor musun? Kendi kendimize soruyoruz. Evet ise hava durum bilgisini al. Hayır ise kitap okumak istiyor musun? Diğer bir seçeneğimizi sunmuş. Yani iki tane seçenek var elimizde. Dışarı çıkmak ya da çıkmamak arkadaşlar. Diyelim ki evet dedik, dışarı çıkmak istiyoruz. Hava güzel. Ama bilmiyoruz. Hemen ne yapmamız gerekiyor? Telefonumuzdan ya da uygulamamızdan ya da normal rehberimizden hava durum bilgisini al diyor program. Hava durum bilgisine göre de ne yapıyor? Hava yağmurlu mu? Güneşli mi? Elimize bir seçenekler var. Eğer havamız yağmurlu ise, sorumuz evetse botlarını giy ve şemsiyeni al dışarı çık. Eğer hayırsa spor ayakkabılarını giy ve dışarı çık ve programı bitir arkadaşlar. Diğer seçeneklerde de burada gördüğünüz üzere. Evet, buradaki olayımız şu. Problem, yazılım aslında bir problemdir. Ve biz bir problemi çözmek için belirli bir yol izleriz arkadaşlar. Buna biz çözüm yolu diyoruz. Yani problemi çözüm yolunu bulma ve çözme sürecimiz vardır. Yani problem herhangi bir problem olabilir. Hiç önemli değil. Zaten adı üzerinde problem yani. Problemi ne yapmamız gerekiyor? Çözmemiz gerekiyor. Peki biz bu problemi çözerken oluşturduğumuz sizlere problem çözme aşamaları birazcık tabii ki kişiden kişiye değişecek, değişir yani. Bana göre çözdüğüm problem farklı, size göre farklı, başkasına göre farklı olabilir. Buradaki olay, ana mantığımız ise bu adımları kendi kendimize belirleyip belli bir sıralamada, belli bir algoritma yapısında bunu anlayıp buna göre hareket etmek gerekiyor arkadaşlar.
Bu problemi çözerken de tabii ki iki çözüm yolumuz vardır genellikle. Bir, deneme yanılma tahminde bulunma yoluyla çözebiliriz problemleri. İkincisi ise daha disiplinli, daha kuralcı algoritma geliştirme yoluyla çözebiliyoruz arkadaşlar. Buradaki olması gereken bir programlamacıda, yani eğer ben programlamacı bir sistemi tam olarak öğrenmek istiyorum diyorsanız, buradaki yapmanız gereken algoritma geliştirme yöntemini kendinizce geliştirip kendinize göre uyarlayıp bu şekilde problemleri çözmeye yönelmeniz gerekiyor. Algoritmanın ne olduğunu tam olarak anlatmam gerekirse, algoritma bir problemi çözmek veya belirli bir işi yapmak için adım adım tanımlanmış işler kümesi diye düşünebilirsiniz. Peki neden algoritma kullanmamız gerekiyor? Bu problemi çözerken ya bu süreç içerisinde süreci kolaylaştırmak, hata yapma ihtimalini azaltmak için öncelikle mevcut durumdaki problem olup olmadığını karar vermeli ve problemleri de buna göre net olarak ortaya konulup buna göre çözüm yolu aranmalı. Diyelim ki problemimizi analiz ettik ve çözüm yolu bulmak istiyoruz. Bu çözüm yolu bulabilmek için farklı yöntemler deneyebiliriz arkadaşlar. Bunun için de problemi öncelikle tanımamız lazım. Yani problemimiz ne bizim? İlk işimiz bu. Diğer yöntem ise problemi anlamak. Daha sonra da alternatif çözüm yolları belirlemek ve en sonda en uygun çözümü seçerek çözümü uygulamaya ve uygulamadıktan sonra da test etmeye geçmek diye düşünebilirsiniz basit olarak. Buradaki problemi tanıma ve anlama aslına bakarsanız birazcık daha geniş, geniş girmemiz gerekiyor ama fazla olayı karşı, karıştırmadan basit olarak şöyle anlatayım, bir örnek vereyim. Diyelim ki muhasebe ile ilgili küçük bir parça program yazmak istiyorsunuz. Fakat siz eğer o olayı anlamaz, o olayı bilmezseniz mutlaka o olayı anlayan, o olayı bilen birisinden yardım almak zorundasınız ki problemi doğru olarak çözelim. Çünkü problem aslında sizin değil, o muhasebedeki o işi yapan arkadaşın problemidir. O problemi size ne kadar iyi anlatırsa siz de programı ona göre anladığınız kadarıyla onun yöntemine uygun bir şekilde yazabilirsiniz. Daha doğrusu problemi çözüp uygulamaya dökebilirsiniz. Evet, bugün şimdi dört işlem yapan bir program yazmak istiyoruz. Bir arkadaşımız bizden bunu istemiş ve bu işlemi adım adım nasıl yapacağız? Öncelikle algoritmasını ben çıkarttım. Hemen onu göstereyim. Evet, programımızı hemen algoritma, yani adım adım olayımız şu şekilde yazdım. Bir, programa başlayacağız. İki, seçenekler göstereceğiz arkadaşlar. Ne yapmak istiyorsunuz diye bir soru sormamız gerekecek. Ve ekranda da şu şekilde bir seçenek çıkaracağız. Yani toplama mı yapmak istiyorum, çıkartma mı, bölme mi, çarpma mı ya da programdan çıkış seçeneği ekleyeceğiz arkadaşlar.
Seçeneği seçtikten sonra, yani bir input olayımız var. Seçeneği seçtirmemiz gerekiyor kullanıcıya. Bir input olayımız olacak. Burada input giriş yaptıracağız. Daha sonra girilen o sayıyı kontrol yapmamız gerekiyor. Çünkü girilen sayı bir ile beş arasında mı? Çünkü rastgele de girebilir. Bunu kontrol yapacağız. bir ile beş arasında mı? Eğer evetse programımıza devam edecek. Eğer hayırsa, yani tutup adam A, B, C ya da yirmi otuz gibi saçma sapan bir şeyler girmişse buradaki olayı tespit edip uyarı yazarak programımızı tekrar başa göndereceğiz. Yani tekrardan seçenek ekranına uygulamamız dönecek. Eğer evetse devam edeceğiz arkadaşlar. İkinci bir kontrol etmemiz gereken, bu arkadaş beşe mi bastı ya da başka bir şey mi bastı? Önemli olan aslında burada beşi kontrol etmemiz. beşe basmadığında mutlaka bunlardan herhangi birine bastı. Buna göre işlem yaptıracağız. Diyelim ki beşi kontrol edeceğiz. Eğer sayımız beşten büyük mü? Sayı beş mi? Sayı pozitif mi? Bunları hepsini kontrol etmek zorundayız. Çünkü bu arkadaş on da girmiş olabilir. Ya da rastgele bir rakam ya da başka bir şey de girmiş olabilir. Eğer program evetse, yani bunlardan biri ise programı ya bitireceğiz, yani bir uyarı vereceğiz. Diyeceğiz ki girmiş olduğunuz rakamlar, ya da programı tekrar en başa alacağız. Program bitirebiliriz veya başa alabiliriz. Bu, bunu karar vereceğiz. Daha net değil. Eğer hayırsa, bunlardan herhangi biri değilse mutlaka bunlardan biridir. O yüzden ne gerekiyor bize? Birinci sayı ve ikinci sayıyı girdireceğiz. Birinci ve ikinci sayıyı girdikten sonra istenen işlem, bize girilen neyse o işlemi yaptıracağız ve ekrana yazacağız. Evet, programımız gayet basit gibi gözüküyor. Bakalım kodlarda da basit mi olacak? Hep birlikte göreceğiz. Evet, yeni projemizi oluşturduk arkadaşlar. Main P Y adında projemiz başladı. İlk olarak bunun tamamını silelim arkadaşlar. Bize boş bir ekran gerekiyor. Ve algoritmamıza göre işlemi adım adım yapacağız. Peki, ekranımızı da bu şekilde getirdim. Çünkü algoritmaya göre, bizim oluşturduğumuz algoritma mantığına göre yazacağımız için. Öncelikle yapmamız gereken neydi? Burada hemen main P Y'nin içerisinde bir soru sormamız gerekiyor. Sorumuzun içerisine ne atmamız gerekiyordu? Bir, bir input girişi yapılacaktı. Yani arkadaş bize ek-, ekrana girilen şeyi seçtirmeyecektik. O yüzden bu yüzden ne yapacağız? Biz input içerisinde bunu yazmamız gerekiyor. Input içerisinde neler kurmamız lazım? Seçenekleri tabii ki kurmamız lazım. Burada seçeneğimiz neydi? Seçenekleri sırayla tek tek yazıyoruz arkadaşlar.
Seçeneklerimize şöyle yapalım. Bir, birinci seçeneğimiz toplama. Buradan ters slash n diyelim. İkinci seçeneğimiz çıkartma. Çıkartma. Yine ters slash n diye alt satıra geçirelim. Üçüncü seçeneğimiz bölme. Yine aynı şekilde ters slash n diye alt satıra gidelim. Dördüncü seçeneğimiz olarak da çarpma diyeceğiz. Yine aynı şekilde slash n'den alt satıra geçelim. Beşinci seçeneğimiz ise çıkış olsun arkadaşlar. Çıkış diyelim. Slash n'den alt satıra gidelim. Ve ne yapmak istiyorsunuz diye sorumuzu soralım. Burada şunu isterseniz şöyle birazcık daha büyütelim. Şöyle şekil uygun olacak. Bu arada ekran gözükmüyor. Evet, şöyle gözüküyor herhalde. Biraz önce atladık. Evet, şuradan birazcık daha büyütelim. Ara ara şuradan bakarız zaten. Evet, seçeneklerimizi sunduk arkadaşlar. Yani şöyle çalıştırdığımız zaman bakın burada şöyle göstereyim. Bakın. Evet, ilk baştaki olayımızı yapmış olduk arkadaşlar. Şunu şöyle birazcık daha geriye alalım. Tamam. Şöyle yaparsak daha mantıklı. Evet. Evet, burada birinci seçeneğimizi, birinci şıkkımızı yapmış olduk arkadaşlar. Peki daha sonra yapmamız gerekiyordu. Daha sonraki satırda bu sayımızı, yani seçeneğimizi kontrol etmemiz gerekiyordu. O yüzden biz buna bir sonuç diyelim. Eşittir. Bu sonuç sayı kontrol diye bir function tanımlayalım. Function'ımızın içine girmiş olduğumuz soruyu gönderelim. Arkadaşlar, yani ne yaptık? Sonuç olarak da geri dönüş olacak. Ve buradan print sonuç dersek sonucu yazdıracağız. Hatta yazdırırken de print type sonuç diyelim. İpimizi de yazdıralım. Burada programımız hata verdi. Neden hata verdi? Sayı kontrol diye bir şey bilmediği için hata verdi. O yüzden biz hemen bir tane sayı kontrol fonksiyonu tanımlamamız gerekiyor yukarıda. Evet, buraya hemen define dedik. Ne ismimiz? Sayı kontrol diye define yaptık. Sayı kontrolün içine birine gireceğiz. Girdi girecek arkadaşlar. Gelene de girdi diyelim. İki nokta üst üste diyelim ve fonksiyonumuzu tanımlamış olalım. Sayı kontrolünün L'sini yanlış yazmışız. O yüzden hata verdim. Evet, şu anda bakın şurada bir soruyla ilgili bir sorunumuz var. O önemli değil. Onu halledeceğiz. Soru çünkü diyor ki bu soru nedir bilmiyorum. Hemen onu da üst kısımda en üstte tanımını yapalım. Soru diyelim, eşittir. İçi boş olsun. Evet, sorumuzu tanımlamış olduk. Bakın şimdi sayı kontrol kısmında işlemleri yapmamız gerekiyor. Nasıl yapacağız? Bunu try, try except ile yapacağız arkadaşlar. Yani sayı integer mı değil mi? Bizim için önemli olan bu. Yani rakam mı girmiş değil mi? Ona bakacağız. O yüzden bir tab içeri girip try, evet, alt kısma girdi eşittir integer girdi. Evet, burada ne yaptık? Girdi kısmı integer mı değil mi? Onu kontrol yaptık. Bir de yazı yazdıralım. Print. Hatırlayın, burada neyi kullanıyorduk arkadaşlar? F, yani formatı kullanıyorduk. Seçenek süslü parantez. Bunları daha önceki derslerde anlatmıştım. Girdi diyelim. Girdiniz diye ekrana yazı yazsın. Uygun diyelim. Uygun desin. Alt satıra geçelim. Return girdiği de geri göndersin arkadaşlar. Evet, except tarafına gidelim. Except eğer value value error, herhangi bir hata aldıysak arkadaşlar, yani yanlış bir şey girdiğini varsayıyoruz burada. Print ne yapsın? Uyarı versin. bir, iki, üç, dört, beş seçeneklerinden birini girmelisiniz desin. Bize uyarıyı versin. Ve burada önemli bir program kuracağız. Burada ne yapması gerekiyordu arkadaşlar? Yani şuraya programa şuraya bakarsak eğer sayı girilen sayıyı birden şöyle yapalım.
Uyarıyı yazdık. Programı yeniden başlatmamız gerekiyor. Evet, programı yeniden başlatacağız. Yani şurada programı ne yapmamız lazım? Yeniden start etmemiz lazım. Burada kullanacağımız bir tane fonksiyon, e, özellik daha var. System O S function diye bir, yani Python'un kendi içerisinde olan bir şey var. O yüzden import en programımızın en başına bir tane function ekleyeceğiz. Im, import O S kullanacağız. Bunun anlatacağız. Yani bu da bir aslında bir hazır function'dır. Bunun içerisindeki bazı şeyleri kullanacağız. Bir de import system S S bizim sistem oluyor arkadaşlar. Bu iki şeyi kullanacağız. O S için ne yapacaktık? Eğer hata aldıysak ne yapmamız gerekiyordu? Eğer ben bir hatayla karşılaştıysam programımızı ne yapmamız gerekiyor? Yeniden başlatmamız gerekiyordu. O yüzden O S nokta system diyelim. Ne yapacağız? Burada arkadaşlar şurada bir tek çift tırnakla komutumuzu yazmamız lazım. Yani aslında bir buraya bir komut yazıyoruz şu anda. Python main nokta py. Bu ne iş yapıyor arkadaşlar? Şunu bir command olarak düşünün. Tekrardan bunu çalıştır dedim. Yani programı baştan çalıştır anlamına geliyor. Evet, buradaki olayı anlamışızdır inşallah. Evet, ne yaptık? Yeniden başlat veya eğer evetse program ne olacak? Devam edecek. Evet, devam edelim o zaman. Şöyle gelelim. Diyelim ki bu arkadaş bir ile beş arasında bir seçenek girdi. Girdiğimiz bize gelmiş olacaktı. Girdiğimizdeki hemen sonuç kısmına geleceğiz. Evet, buradan sonra diyelim ki girdiğimiz şeylerden sonra neyi kontrol etmemiz gerekiyor? Seçenek beş. Yani adam beşe mi bastı acaba? Bu da önemli çünkü. beşe bastıysa programı kapatmamız gerekiyor. Basmadıysa devam edeceğiz. Evet, burada hemen bir sorgu yapmamız gerekiyor. Sorgu kısmına hemen gelelim. Kontrolümüzü yapalım. Evet, burada sorgumuzu da hemen şuradan devam edelim. <clears throat> Sorgumuzu if ile yapıyorduk arkadaşlar. If sonuç büyüktür büyüktür. Şunlara boşluk verirsek beşten veya sonuç küçüktür Sıfırdan, yani eksi de girmiş olabilir. Yani beşten büyük veya eksi girdiyse ne demektir? Bizi bizi ilgilendirmeyen bir şey var. O yüzden bir uyarı yazacağız. Print ne diyelim uyarımızda? Lütfen, çünkü bir ile beş arasında bir sayı girmemiş bu arkadaş. Lütfen bir beş arası bir sayı giriniz. Uyarısını verelim. Uyarı girdikten sonra ne yapması gerekiyor? Sistemin tekrardan başa döndürmemiz gerekiyor. Yani yine başa atmamız lazım. Yine aynı şekilde O S nokta system komutumuz neydi? Python main nokta py. Tekrardan Python main'i çalıştır dedim arkadaşlar. Değilse elif, yani adam bir ile beş arasında girmiş olabilir ya da beş girmiş olabilir. Burada sonucu sonuç eşittir beş ise, yani çıkmak istiyorsa bu arkadaş. Bu arada şuraya çift iki nokta üstü koymamışız. Yani beş yazmış. Ben çıkmak istiyorum. Burada ne yapacaktık arkadaşlar? Programa göre sayı kontrolümüzü yaptığımızda e, evetse yani beş ise programı bitirmemiz gerekiyordu. O zaman programı bitirelim. Nasıl bitiriyoruz? Buradaki komutumuzu da hemen yapalım. Bu da yeni sys nokta exit function'ını kullanacağız arkadaşlar. Programdan çık demek bu. Yani programı sonlandır. Bir de son olarak da else ifademiz var arkadaşlar. Else, yani bunlardan hiçbiri değilse ne yapmamız gerekiyor? Yani bizim istediğimiz bir şey o zaman sayıları programımıza göre ne yapmamız gerekiyor? Devam edeceğiz. Sayı bir ve sayı ikiyi girdireceğiz arkadaşlar. O zaman hemen şuraya gelelim. Sayı bir, sayı bir eşittir. Integer çevirmemiz gerekiyor. Integer input'la girdireceğiz. Input çift tırnak birinci sayıyı giriniz dedik arkadaşlar. İki nokta üstü dedik. Aşağı geldik. Sayı ikiyi gireceğiz. Yine integer olacak sayımız. Çünkü bize integer lazım. Input'la sayımızı girdireceğiz. İkinci sayıyı giriniz dedik. Boşluk verdik. İki nokta üstü dedik. Aşağı geldik. Evet, bu birinci sayı girdi. İkinci sayı girdi. Daha sonra buna ne yapmamız gerekiyor? Şurada iki nokta unutmuşuz. Bunu yazalım. İki noktaları önemli arkadaşlar. Evet, buradaki olayımız şu anda ne yapacağız? Bir işlem yaptırmamız lazım. Doğru mudur?
Yani algoritmamızda da öyle zaten. İstenen işlemi yapacağız. Sonra ekrana yazacağız. Evet, işlem. İşlem diye function tanımlamamız lazım. Bunun içine ne gelecek? Soru. Yani bir mi iki mi üç mü oradaki onu göreceğiz. Daha sonradan bunu ekrana yazdıracağız arkadaşlar. Şimdi işlem için bir yine bir şurada bir function tanımlayalım. Define işlem diyelim arkadaşlar. Tabi bunun girdisi olacak. Şöyle işlemi de tanımını yapalım. İşlem dedik. Evet, şimdi burada işlem olayımızı hemen anlatalım. İşlemimizde neler olacak? Öncelikle bizden bu arkadaş ne girmiş? Yani e, buraya hatta ne gelecek? Soru diye yazmıştık. Şu soru buraya gelmesi gerekiyor. Soru gelecek içeriğinde ve biz bunu kontrol edeceğiz. Hemen if ile mecburen if soru eşittir bir ise bir olabilir. Doğru mu? Evet. Başka elif soru iki olabilir. Şunları unutmayalım. Başka ne olabilir? Ya da direkt işlemleri yaparak gidelim. Şunu silelim. Sırayla yapalım. Tab'la geçeceğiz. Ne yapacağız? Print ekrana yazdıracağız. Burada yazdıralım. Ne diyelim? İşlem eşittir. Burada iki nokta üst üste diyelim. Virgül sayı bir virgül sayı biri yazdık. Neydi işlemimiz? Artı işlemimiz diyelim. Artı virgül ekrana yazdırdık bunu. Sayı ikiyi yazdırdık. Ekrana yazdırdık. Tekrar bir eşittir diyelim. Bunu ekrana çıktısı gibi düşünün. Virgül ne yapacağız? Sayı bir artı sayı iki arkadaşlar. Toplama işlemi yaptırdığımız için sayı bir artı sayı iki olarak bunu yapmış olduk. Buradaki olayımız bu hatalar verdi. Bu hataları hemen ne olduğunu bakalım. Burada print yanlış yazmış. Print yazılımı. Evet. Evet, burada adam sayı bir ne sayı iki ne bilmediğinden bahsediyor. Hemen şurada onları da tanımlayalım. Sayı bir eşittir sıfır diyelim. Sayı iki eşittir sıfır diyelim. Satı demişiz. Şimdi düzeltelim. Sayı diyelim. Evet, sayı bir, sayı ikiyi tanımladık. Global değişken tanımladık. Hata vermiş. Evet, şurada bir tane virgül unutmuşuz arkadaşlar. Onu da yazalım. Evet, ne yaptık? İşlem sayı bir artı sayı iki dedik. Eşittir sayı bir ile sayı ikiyi yazdırdık ekrana arkadaşlar. Evet. Daha sonra elif yani diğer seçeneğimizi gireceğiz. Ne olacak? Elif'imiz soru ne olabilir? Eşittir iki ise iki olabilir veya tekrar başka bir tane daha olacak. Elif. Evet, direkt yazalım ya. Bunu alalım aynen. Ctrl C. Bir tab içeri aldık. Ctrl V. Tekrar işlemimiz ne arkadaşlar? Sayı bir, sayı iki toplama, ondan sonrası çıkarma. Eksi diyeceğiz. Burayı da eksi yaptık mı? Sayı bir, sayı iki birbirinden çıkaracak. Tekrar elif diyerek soru denktir üç olabilir seçenek. Seçenek üçte ne olacak arkadaşlar? Yine print diyelim. İşlemimizi hemen şuradan yazalım. Sayı bir, sayı iki bölme olacak. Ters slash bölme işaretimiz eşittir. Sayıyı böl, ekrana yaz. Tekrar elif diyoruz. Soru ne olabilir? dört olabilir. İki nokta üst üste print yapıştıralım. İşlemimiz ne olacak? İşlem eşittir sayı bir çarpı işaretimiz yıldız arkadaşlar. Yıldızı yazdık. Buradan da yıldızı yazdık. Devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, son en sonda else yani hiçbiri değilse burada bir işlem yapmamız lazım. Bir return döndürelim. Return ne yapıyorduk? Ne göndermemiz lazım? Bir uyarı göndermemiz lazım. Girilenleri kontrol ediniz diyelim. Girilenleri kontrol ediniz. bir nokta nokta beş olmalıdır diyelim. Evet, buradan define işlemimizi de tanımlamış olduk. Yani arkadaş sorunun içeriğine göre burada işlemi yapıp ekrana bastıracağız arkadaşlar işlemin sonucunu.